Bugün on üç yaşındaki aklını, fikrini, hatta fiziki olarak kendini keşfetmemiş ergen bana seslenmek istiyorum. Yaşamın ilk yıllarından itibaren ilk kelimeyi söyleyerek ve ilk adımı atarak başlayan başarma hissi okulda, evde, işte, yani yaşamın her evresinde artarak devam eder. Peki başarı öğrenilebilen bir şey midir? Hedef belirlemek, planlama yapmak, başarıya giden yolda sabırla çalışmak ne kadar etkilidir? Tüm bu soruların cevabını senin için araştırdım ve sekiz maddede derledim. Bir kahve içimlik süre zarfında hadi seninle birlikte bu sekiz başlığı inceleyelim. Bir hedef belirle. Seni hayattaki isteklerine götürecek bir hedefin olsun. Kendine bir yol haritası çiz. İleride ne olmak, nerede ve nasıl olmak istediğini belirleyip bunun için atman gereken adımları belirle. Sabırlı ve çalışkan ol. Her zaman her şey kısa sürede gerçekleşmez. Kendine bir süre belirle. Hedef piramidin olsun ve seni hedefine götürecek her bir aşama için kendine bir zaman planı yap ve bu plan için çalış. Hoşgörülü ol. Hoşgörülü olmak seni mutlu eder ve başarıya götürür. Hoşgörü empati getirir. Bu da çevrendekileri daha iyi anlamana ve seni başarıya taşıyacak kişileri daha iyi seçmene fırsat verir. Bir rol modelin olsun. Senin ideallerine örnek olacak bir rol model seç ve o kişinin yaptıkları ve çalışmaları hakkında bilgi edin. Evet haklısın, taklitler asıllarını yaşatır. Fakat her başarılı insan sonunda özüne döner. Nasıl ki Neymar Messi idolüm, Ronaldo canavar diyordu. Fakat Neymar şu an dünyanın en pahalı transfer edilen futbolcusu. Ailenden destek al. Sana her zaman destek olacak kişilerin yanında olması sana her zaman güç verir. Planlarını ve hedeflerini ailenle paylaş ve ebeveynlerinin sana gösterdiği yolları dikkate al. Çünkü aileler her zaman evlatlarının başarılı ve çalışkan olmasını ister. Ama şöyle de bir durum vardır. Ergenlik dönemine kadar aile her şeyim. Ergenlik döneminden yetişkinliğe kadar arkadaşlar her şeyim ve kişi yetişkinliğe geldiğinde aslında ailem çok şey biliyormuş, keşke onları dinleseydim dediğimiz zamanları yaşıyoruz. O yüzden aile hiçbir zaman evladının kötülüğünü istemeyecektir. Ailene her zaman kulak ver.
Düşüncelerini netleştir. Etkili bir karar verebilmek için yapabileceğin en iyi şey sakin bir zihin oluşturmaktır. Hedefine odaklan ve düşüncelerini netleştir. Doğru karar vermek seni her zaman başarıya götürecektir. Kararlarının devamını getir. Karar vermek kadar bu kararlara uygun adımlar atmak oldukça önemlidir. İstediğin sonuçları aldın mı? Bu sonuçlarla mutlu musun? Hedeflerine ulaşabildin mi? Bu soruların cevabını bul. Hedefin için bir meslek belirle. Hem ideallerine hem de kişilik özelliklerine uygun bir meslek seç. Bu meslek için en iyi eğitim alabileceğin bir üniversiteyi tercih et. Mesleğinle ilgili sana yol gösterecek hocaların ve sana vizyon sağlayacak bir üniversite. Hedefin için ilk adım attığın yer olacaktır. Son sözlerim olarak uyumak, arkadaşlarıyla gezmek, oyun oynamak, zamanını boşa harcamak kolay. Ama bunlar sana hiçbir şey kazandırmayacaktır. Hayallerine kavuşmak için asla ertelemeden, her düştüğünde daha güçlü kalkarak yoluna devam etmen gerektiğini bil. Çünkü başarı, başarısızlıktan daha lezzetlidir. Başarman dileğiyle.